Cesur.
Ha, evet. Yürüyordum, uğradım. Aklıma geldin.
Ne sürprizli bir gün. Bu ne?
Bu? Ha bu. Bu şey, benim evimin planı. Ee, mimar yeni bir değişiklik yapmış da onu çalışacağız. Şey, ee, bu evde vişne liköründen var mı?
Sabah sabah.
<laughs> Bahane yaratmak için zaman önemli değil.
Aslında atölyede beni bekleyen bir toplantım var da.
Ha. Çabuk o zaman.
Cesur. Ne oldu sana?
Ben çok özür dilerim senden, pardon. Pardon.
Sühan Hanım, Sühan Hanım. Bu adamı evden çıkarken yakaladık.
Ee, Rıfat Bey?
Çek şu elini. Bırak.
<laughs> Bir saniye ya, ne oluyor burada?
Evden çıkar gibi kaçıyordu. Biz de onu...
Senin gittiğin yönü takip edeyim dedim, kayboldum. Kapı aralıktı. Sana bakacaktım ki şey olduğunu görünce, yani müsait olmadığınızı görünce e, geri çıkıyordum. Özür dilerim.
E tamam, tamam, tamam. Şey, e, beyler, beyefendi benimle beraber.
Kusura bakmayın.
Lütfen.
Yanlışlıkla oldu.
Yani tamam, yani siz de haklısınız ama yani ben de kontrpiyede kaldım. İçeride şey olduğunu görünce.
E, tamam, anlaşıldı Rıfat Bey. Tamam. Ee, <laughs> Rıfat abi. Ee, bizim evle ilgileniyor genel olarak.
Evin Dışişleri Bakanıyım ben.
Memnun oldum.
Tekrar özür dilerim, sizi de rahatsız ettim, kusura bakmayın. Ee, yani Cesur'a e, işin uzun sürecekse ben doğrudan gideyim diyecektim.
Ben geleceğim. Birazdan geliyorum.
Ben dışarıda bekliyorum. İyi günler efendim.
Bugünkü saçmalık için yani senden gerçekten özür dilerim.
Özür dilemene gerek yok. Ben başka bir saçmalığa engel olduğu için mutluyum. Lale ben çıkıyorum. Yengeme söylersin.
Cahide Hanım Mihriban Hanım'ı ziyarete gitti.
O zaman dönünce söylersin. Atölyedeyim.
Peki efendim.
Bugün çok sessiz burası.
Sessiz derken?
Ne bileyim. Evdekiler nerede? Kimsenin arabası yok burada.
Nişantaşı'ndaki eve hırsız girmiş.
Ne diyorsun?
Aracınız yok mu?
Yürüyerek geldim.
Ben de.
Bırakayım sizi.
Yok. Size zahmet olmasın. Biz...
Yok, bence iyi olur.
Sizin garajınız yok muydu? Tamirhaneniz yani. Arabanızı bir iki defa görmüştüm de. Üzerinde garajın adı yazıyordu.
Evet, var.
Rıfat Bey lokma takımıdır. Her şey gelir elinden.
Eski polis misiniz?
Çok eskiden. Evet.
Arabada rozet vardı da. Gözüme ilişti ondan.
Sen arabaya bakmamışsın, röntgenini çekmişsin resmen. <laughs>
Sana evini nasıl bulduğumu anlatmamış mıydım?
Hatırladım.
Korludağ'da herkes birbirini tanır. O yüzden yabancılar hemen dikkat çeker. Peki nereden tanışıyorsunuz?
Ee, sen hiç bu yoldan sapma, biz burada inelim.
Sizin kazanızda tanıştık desem.
Gerçekten mi?
Evet evet, Banu tavsiye etti. Rıfat abiyle daha önceden tanışıyorlarmış, sağ olsun. Ben ağaca tosladıktan sonra kendisi apar topar çıktı geldi. Eksik olmasın.
Çok teşekkürler Sühan Hanım. Ne ihtiyacınız olursa sizi de beklerim.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Geçmiş olsun.
İnşallah olsun.
Sühancığım.
Ha, gelmek üzereyim. İki dakikaya oradayım.
Telaş etmene gerek yok çünkü ben çıktım. Cesur'a geldim.
Öyle mi? Kusura bakma çıkamadım evden bir türlü. Neyse o zaman siz konuşursunuz. Yardım edemedim sana.
Olsun, önemli değil. Ben bir şekilde hallederim. Ee, şey kapatıyorum, Cesur geliyor. Sonra konuşuruz. Hallettiniz mi?
Cesur'un kıvrak bir çalımıyla.
Ne oldu?
Tam yakalanıyordum. Cesur kızın dikkatini çok şık dağıttı.
Ne yaptı?
Hadi Banu bin arabaya hadi. Senin araban Rıfat abinin garajında değil mi?
Ee, <laughs>